dokuz bin beş yüz elli like atın arkadaşlar.
Merhaba.
beş yüz elli like. Çüş. Tamam, başlatıyorum.
beş yüz elli. Bu arada YouTube kanalımın linki aşağıda bulabilirsiniz.
Evet, benimkini de.
Allah'ım.
Allah cezaları.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bu ne?
Ama bir şey diyeceğim. Hani saçma.
Allah'ın primcileri ya.
Değil mi dedim?
Mükemmel çizim ya. Mükemmel çizim.
Ben de mükemmel.
Bitti mi? Bu ne?
Oo.
Ayda.
Pablo Picasso ya.
Mükemmel. Bunu kim çizdiyse helal olsun. Harbi Pablo Picasso. Şimdi geldik en heyecanlı kısmına. İlk olarak benim <laughs> albümüm. Bunu kim çizdi acaba?
Ben niye göremiyorum ekranı, bir dakika.
Bayağı güzel çizmişsin var ya.
Ee,
Panda yavrusu. <laughs> Panda yavrusu.
ben de albüm gözükmüyor. Bir alkış alabilir miyim? Heh.
Para toplayan fiziksel engelli biri.
Bak ben mantıklı bir şey. Ayda.
Oraya bir sansür atalım. Birsu sen kendi ismini kendin vermişsin. Hiç sıkıntı değil yani, sansüre falan hiç gerek yok.
Ee, zaten ben isim verebilirsiniz dedim ya salak.
Ha tamam. Birsu arkadaşlar, Birsu. YouTube'da bir çocuk İsmail Rozet'e abone olun.
He he güzel çizmiş bak.
Prim. <laughs>
Ben bunu <laughs> kendisi yaptı sanmıştım.
Açıklama kısmından abone olabilirsiniz onlara.
Sağ ol ablacığım benim. Hadi bir ara
Şimdi e, kopya oynayalım.
İsmini söylediğimi bilmiyorum ama teşekkürler.
kopya ne?
Kopya oynayalım.
Ben hiç oynamadım.
E, birbirimizin resimlerinin aynısını çizmeye çalışıyoruz.
Ee,
Şey.
Sen üstün zekalısın.
Oha!
Ya ben bunu...
Çüş!
Bir dakika ben
Bunu net Agatha çizdi var ya, ben bunu hayatta çizemem.
Japonya. Aynısını çizerim bu arada.
<laughs> Hatırlamıyorum çizdiğini. Bu ne alaka ya? Allah sürekli.
Aşağıda bir lira atarsanız zengin olurum.
<laughs> Oha oha.
Bak.
Ya.
Bu ne?
Ya bu ne? Bu yüz.
Hmm.
Neyse.
Tamam, bu kolaymış tamam.
Ben bunu nasıl çizeyim ya?
Hop hop sakin gel.
Hayda.
Sakin abi.
Video sarı dolar.
Böyle.
Bir şey olmaz, zaten para kazanmıyoruz.
Video sarı dolar. Sarı dolar.
Evet, Sunflower abla para kazanmayı açmayı düşünüyor musun?
Lan harbiden herkes bana bir lira attı.
Hayır, düşünmüyorum. Açsam açardım zaten.
E ben sana D M'den IBAN'ımı attım.
Ah, bu çok kolay be.
Ya bu ne ya? Ya bu ne ya?
Ama bak diyorsun isim veriyor.
Bu ne ya?
Mükemmel çizdim.
Bak bak ben bak nasıl benzetmiş.
Yalnız bayağı iyi çizmişsin var ya, mükemmel. Aynısı.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bu ne? Allah'ım, bir benim çizdiklerime bakın bir bunlarınkine. Var ya, mükemmel Japonya yazmışsın, artık çizimi de geçtim.
Bak ben benimki biraz yamuk oldu. Çin'e benzedi ama. Olmaz.
<laughs>
Şimdi Japon'u ben çizmişim bu arada.
Ben manyak gibi çizmeye çalıştım.
Bu ne ya? Ay bu anime. Ben bunu sandım.
<laughs> Aynısı. Çok iyi.
<laughs>
<laughs> Bu ne Allah aşkına, hiçbir alakası yok.
Gitgide kötüleşiyor.
Bu N L iki miydi? Ben bunu yüzüne çok sövdüm.
Yani uğraşsan çizer misin sanki?
Ben çok güzel çizdim abi.
Bak.
Mükemmel.
<laughs>
Bu çok güzel.
Arka planı bile yapmadım.
Tamam, artık videoyu bitirebiliriz.
İBAN'ım aşağıda bu arada.
Hala I B A N'ım aşağıda diyor. Hadi bitirin videoyu.
Bir lira lütfen. Herkes bir lira atsa zengin olurum.
Videoyu kaç kişinin izleyeceğini ne biliyorsun?
Hadi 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 bitir videoyu arkadaşlar. dokuz bin sekiz yüz milyar beş yüz elli like gelsin umarım. Hadi bay bay.
Bay bay.
Bana para atma.